Kasma kendini Eylül. Ölüm yok ya ucunda.
Tabii ya. Hem baktın olmuyor, aynen geri dönersin.
Olursa ne ala.
Hem bakarsın iyi para verirler, Londra Ereğlisi hayalin gerçek olur.
Prens William'a da senden selam söylerim o zaman.
Aa, söylemezsen hatırım kalır.
Of, hediyeyi unuttuk.
Aa. Evet arkadaşlar, şu kadarını söyleyeyim, bizden adam olmaz. Resmen kızın hediyesini vermeden yolluyorduk.
Niye zahmet ettiniz demeyeceğim. Hayatımda aldığım en güzel hediye çünkü. Tabii sizden sonra. Çiçeğime iyi bakın.
Aha buyur işte. Babam. Şimdi mecburen bir yalan söyleyeceğim. Merhaba baba. Arkadaşımın yanındayım. Tamam. Hemen eve gidiyorum. Bir saat içinde. Tamam. Ararım eve gidince. Tamam. Hoşça kal.
Atlarım. O kalsın.
Ay Çiğdem in aşağı kızım hadi.
Eylül giderse ben de atlarım.
Yavrucuğum nasıl çıktın sen oraya Çiğdemciğim? Hadi in aşağı kızım.
İnmeyeceğim.
Üzme bizi. Bak Eylül ablan da üzülüyor canım. Nerede kaldı bu merdiven?
Çiğdemciğim canım benim, ne olursun in aşağıya, bak yüreğimize inecek.
Sonunda.
İnmeyeceğim.
Lütfen.
Hayır.
Çiğdemciğim ne olursun in bir tanem.
İnmeyeceğim.
Hadi in de aşağıda konuşalım bir tanem.
Bekle kızım.
Ablacığım ne yapıyorsun sen burada?
Gitme.
Haklısın. Ben de istemiyorum zaten.
Ne yapsak?
İstemiyorsan niye gidiyorsun?
Mecburiyet Çiğdemciğim. Her şey buna bağlı. Gitmezsem Londra işi ne olacak?
Hı.
Seni oraya kim götürecek? Prens William'a Merve ablandan kim selam söyleyecek?
O da doğru.
Doğru da istemiyorum işte gitmek. En iyisi inip müdür babayla konuşayım.
Ne konuşacaksın?
Vazgeçtim. Gitmiyorum müdür baba. Kusura bakma diyeceğim.
Bir dakika. Belki bir şey yaparız. Yaparsın yani. Gidersin ama haftanın birkaç günü seninle buluşuruz. Olmaz mı?
Olur mu dersin?
Olur tabii. Ne zaman özlesen hemen bizi ziyarete gelirsin.
Tabii ya.
Hatta belki biz de seni ziyarete geliriz.
Hay aklınla bin yaşa.
İyi o zaman.
Evet, şimdi artık rahatça gidebilirim. Sen de lütfen in artık hadi.
Tamam.
Bir kural vardır. Bir yerden ayrılırken arkana bakmayacaksın. Bakarsan geri dönersin derler. Burası için de geçerli olsun ha? Bakma arkana kızım. Hep ileri bak. Geleceğine bak, hep yürü, olur mu?
Arkama bakmayacağım. Arkama bakmayacağım. Arkama bakmayacağım.